Bölüm yirmi dört. İnandırmak için söylenen konuşmalar. Buraya kadar genellikle bilgi verici, teşhir edici konuşmalardan bahsettik. Bu bölümde dinleyicileri bilhassa inandırmak, hatibin kendi tarafına çekmek, onların düşüncelerine etki eden konuşmalardan bahsedeceğiz. İnandırmak için söylenen bir konuşma, münakaşalı bir konu seçmek suretiyle dinleyicilerin inanış ve hareketlerini temsil etmek ister. İnandırıcı konuşmaların çeşitleri. Karşılaşacağınız dinleyici gruplarının kimlerden oluşacağını göz önünde bulundurarak üç çeşit inandırıcı konuşma vardır. Burada birinci maddemiz, hatip dinleyicilerinin harekete geçmesini tavsiye eder. Bir meselenin muhtelif yönlerinin üzerinde durduktan sonra dinleyicileri harekete hazır bir hale gelince bu tavsiyeyi çok daha keskinlikle yapmaya başlar. İkinci maddemiz ise dinleyicilerinin nasıl bir hareket haline geçmelerini belirtmesine rağmen onların belirli bir tarzda harekete geçmesini zaten inandıkları fikir ve inanışları tazelemiş olur. Şu halde inandırma konuşmaları önceki itiyatlarından farklı olarak yeni bir hareket tarzı kazanması, eski fikir ve inanışların yerine yeni fikirlerin rekabet etmesi, taze hayat ve enerji isteyen eski inanışları kuvvetlendirmek amacıyla söylenir. İnandırıcı malzeme, gerçekler ve kanaatler. Gerçekler ve kanaatler güvenilir olmalı. Gerçekler üzerine hatip kendi düşüncelerine göre mi yoksa diğerlerinin düşüncelerine mi dayanmalıdır? Kanaatler üzerine kanaatlerin ve diğerlerinin şehadetlerinin sıhhatli ve güvenilir olduklarını dinleyicilere inandırabilmek çok daha önemli ve zordur. Bunun için de hatip şehadetlerine dayandığı kimseler hakkında dinleyicilerini aydınlatmalıdır. Gerçeklerin ve kanaatlerin dayandığı temel geniş olmalıdır. Gerçekler ve kanaatler yeni olmalıdır. İnandırmanın genel metotları. İkna metotları arasında en güvenilir olanı belki de mantıklı tartışmadır. Mantıki bir ilişki bazen özel hallerden genele doğru gider. Diğer yolda genel ifadelerden özel yola gitmesidir. Tek bir hadisenin sebebi ve tek bir sebebin tesiri nadiren basittir. İnandırma metotlarından biri de hatibin şahsiyet ve karakterinin dinleyiciler üzerinde bıraktığı intiba ve izdir. Ciddiyet, samimiyet, şevk ve heyecanın birleşmesiyle birlikte usule gelen bir vasıftır. Güven uyandırmak fikir ve lisandan ziyade ses ve tavırlarla kendisini belli etmiş olur. Sempatik olmak, güler yüzlü ve iyi olmanın birleşmesiyle sempatikliği doğurmuş olur. İnandırma metotlarını gayet titizlikle kullanan bir hatip doğru şöhretini kazanmış olur. Hakkaniyet, birbirine karşı olan fikirleri çatışmaya başladığı zaman, şiddetli olduğu zamanlardaki gerçek karakterimizi ortaya koymakta güçlük çektirmektedir. Tevazu, ben her şeyi bilirim diyen birini kürsüde konuştuğu zaman hiç kimse sevmez. Mütevazı bir hatip tartışmalı konularda ne kendi lehindeki ne de aleyhindeki konuşmalarının hakikate vasılık etmeyeceğini bilir. İnandırmak amacıyla konuşan bir hatibin Dikkat edeceği diğer bir husus, dinleyicilerinde uyandıracağı bir ilginin, sunacağı fikirlerin onlar tarafından kabul edilip edilmeyeceği üzerinde ne derece rol oynayacağıdır. Gelelim inandırıcı konuşmalarda dikkat edilecek noktalara. Dinleyicilerin bu konuşmayı niye dinlemeleri gerekiyor? Bu meselenin hangi kısımları onları ilgilendiriyor? Nasıl başlamalıyım? En önemli noktalar hangileridir? İyi bir fıkra kullanabilir miyim? Bu plan ne zamandan beri yürürlükte? Hareket ne zaman ve nasıl başladı? Niye benimsenmedi? Ne gibi bir hareket tarzı tavsiye etmeliyim? Nasıl bitirmeliyim?
Üç, iki, bir, offline.